Alanları santimetre kare cinsinden birer doğal sayı olan kare ve dikdörtgenlerden oluşan şekil yukarıda gösterilmiştir. Buna göre yukarıdaki şeklin çevresinin uzunluğu en az kaç santimetredir? Karenin alanı iki basamaklı tam kare bir doğal sayıymış. Dikdörtgenlerin alanları birbirinden farklı olmak üzere iki basamaklı ve tam kare olmayan doğal sayılarmış. Öncelikle karenin alanından başlayalım o zaman. Bunun alanı tam kare olacakmış ve iki basamaklı olacakmış. Tam kare nedir? 1, 4, 9, 16, 25 diye tam kare sayılarımız var. İki basamaklı olan en küçük hangisidir? 16'dır. Yani bir kenarı 4'e 4 olursa alanı 16 olur. En küçük iki basamaklı tam kare doğal sayı olmuş olur. Gelelim şimdi dikdörtgenlere. Şimdi bu dikdörtgenin bir kenarı 4 ise diğer kenarı 2 olsa 2 kere 4 8 eder. 2 basamaklı değil. O zaman en küçük 3 olabilir. 4 kere 3 12 olur alanı. Şöyle içine 12 yazalım. Daha sonra burası 4, burası 3 olduğuna göre aşağıdaki dikdörtgenin uzun kenarı ya da şuraya yazayım. 7 santim oldu. 7 santim olduğuna göre alanı ne olur? 7 kere 1 desem 7 bir basamaklı olur. 2 basamaklı olması için burası en küçük 2 olabilir. 2 kere 7 alanı 14'tür. Geldik buradaki dikdörtgene. Buradaki dikdörtgenin uzun kenarı nedir? 4 artı 2'den 6 santimdir. 6 ile de en küçük iki basamaklı 2 kere 6 12 eder ama burada diğer dikdörtgenin alanı da 12 idi ve dikdörtgenlerin alanları birbirinden farklı olması gerekiyordu. O zaman 3 derim. 3 kere 6 18 olur. Alanların hepsi birbirinden farklı oldu. Şimdi bu şeklin çevresini istediğine göre en uzun kenar nedir? 3, 3 daha 6, 4 daha 10. Uzun kenarım 10. Diğer kenar, kısa kenarım zaten 6 yazmışız buraya. Çevre ne olur? 10 artı 6, ikişer tane olduğu için kenarlar çarpı 2. 16 çarpı 2'den 32 santimetre olur. Çevre cevabımız B şıkkı.